Show Türk ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Ekonomi Dünyası programımızda yeniden karşınızdayız ve birbirinden değerli isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Yapmış olduğu çalışmalarla adından söz ettiren, alanına yeni bir değer kazandıran isme konuk olduk. Ankara Ayaş'tan sesleniyoruz sizlere ve Naslı Çiftliği'nden İlker Naslı Beyler burada bulunmakta. Buradaki hizmet ve faaliyetin detaylarını kendilerinden dinleyeceğiz. İlker Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Öncelikle bizi burada ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi buradaki hizmetleri tabii ki konuşacağız ama öncesinde ekran başındaki izleyicilerimiz adına sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet. İsmim İlker Naslı, Ankaralıyım. Ee, Ayaş'ta bir kurban çiftliğimiz var. Ayaş'ta toplamda dört bin başlık bir çiftliğimiz var. Ee, bunun yaklaşık beş yüz başlık kısmı da kurbanlık olarak faaliyet göstermekteyiz. Diğer kısmı da besilik ve damızlık olarak faaliyet gösteriyoruz.
Harika. Çiftliğinizin kuruluş hikayesi, kurulduğu günler.
iki bin on yedide e, ilk besi çiftliğimizi kurduk. iki bin yirmide kurban çiftliğimizi kurduk. iki bin yirmiden e, bugüne kadar da yaklaşık işte bu sene beşinci yılımız olacak. Kurban çiftliğinde devam ediyoruz. E, diğer çiftliklerimizde besi çiftliğini iki bin on yedide kurduk. Damızlık çiftliğini de iki bin on dokuzda kurduk.
Çok güzel. Peki Naslı Çiftliği olarak burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Evet. E, burada kurbanlık e, besiciliği yapıyoruz. Kesimhanemiz var. Bu kesimhanede bayramın birinci günü yaklaşık beş yüz hayvan kesiyoruz. Önümüzdeki sene ikinci kesimhaneyi de yaparak kapasitemizi bine çıkartacağız. Ee, Erzurum'dan hayvanlarımızı getiriyoruz. Yaklaşık yedi ay kadar burada kendimiz, kendi tarlalarımızdan ürettiğimiz doğal yemlerle besliyoruz. Dışarıdan bir kilogram bile yem almıyoruz. Kendi tarlalarımızdan getirdiğimiz yemlerle besleyip bayramın birinci günü kesip müşterimize hizmetine, ibadetine yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Şimdi ekran başındaki değerli izleyenlerin bilmesi adına buraya geldikleri zaman süreç nasıl ilerliyor? Şimdi baktığımızda çok sistematik duruyor. Burada kesim alanı da eminim ki öyledir.
Evet. Evet.
Bundan da söz edebilir miyiz?
Evet. Müşterimize e, randevu veriyoruz. Randevu saatinde geldiğinde e, ilk önce e, kurbanını kesiyoruz. Sonra biz bunları yumruk büyüklüğünde parçalıyoruz. E, etleri yumruk büyüklüğünde parçalıyoruz. Kemikli etleri de hızardan geçirerek tencereye girebilecek boyutlara getiriyoruz.
O, o işlem yapılması yaklaşık bir buçuk saat kadar sürüyor. Burada ikram e, alanımız var, yemek alanımız var. Buradaki hiçbir şey de e, anda kondu çadır falan değildir. Hepsi kalıcı yatırımdır. Bu yemek alanında müşterimize kavurma ikram ediyoruz. E, tulumba tatlısı ikram ediyoruz. E, çeşit, sabahleyin kahvaltı ikram ediyoruz. Bu ikramları e, müşterimiz tadarken e, pakette hazırlanmış oluyor. E, paketini de alıp ayrılıyor. Üç torba halinde veriyoruz etini. İkisi löpet olarak yumruk büyüklüğünde, birisi de e, tencereye girebilecek büyüklükte kemikli et olarak veriyoruz.
Çok güzel. Peki başarılı olmak için ekip ruhu da çok önemli. Kaç kişilik bir ekibe sahipsiniz?
E, toplamda bu işte çalışan yaklaşık on beş kişilik bir ekibimiz var. E, iki tanesi ziraat mühendisi, iki tane veteriner ve geriye kalan da e, daha alt e, personel olmak üzere çoban, e, besleyen arkadaşlar olmak üzere, tekniker olmak üzere e, toplam on beş kişilik bir ekibimiz var.
Harika. Peki çalışırken İlker Bey'in olmazsa olmazları var mıdır?
Olmazsa olmazımız bizim işimiz tabii canlıyla uğraşmak. Canlıyla uğraşınca birçok şey olmazsa olmaza dönüyor. Yani e, işte hayvanın yeminin saatinde önüne gelmesi gerekiyor. Suyunun sürekli hazır olması gerekiyor. En ufak bir sağlık sorununda direkt müdahale edilmesi, büyümeden çözülmesi gerekiyor. O yüzden canlıyla uğraşmakta her şey olmazsa olmaza dönüyor. Ee, o anlamda zor bir iş aslında yaptığımız iş.
Evet. Peki ekran başındaki izleyicilere vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır? Nelere dikkat etmeliler? Bu süreçte nasıl seçmeliler?
Ee, kurbanlık kısmında vermek istediğim mesaj, piyasada çok fazla e, ayakta hayvan satılıyor. Yani hayvana bakarak pazarlık ediliyor. Orada müşteriler mutlaka ki yanılır. Ee, mutlaka kiloyu bilemezler. Mesela biz bile elli altmış kilo yanılabiliriz ki müşteri yüz elli, iki yüz, iki yüz elli kilo yanılabilir. dört yüz kiloluk hayvanı altı yüz kilo diye satıyorlar müşteriye. Biz burada canlı kilo satıyoruz. Canlı kilo sattığımızda e, müşterimiz yanılmaz. Tartıdan ne gösteriyorsa o şekilde alıyor. Bizim Ankara'daki en büyük özelliğimiz ise açık besi yapıyor olmamız. Bizim hayvanlarımıza hiç yağ çıkmaz. Ankara'daki birçok firmada bağlı sistemdir. Hayvan bir ahırdadır. Kafasından bağlıdır, hiç kımıldamaz. Bizim en büyük özelliğimiz hayvanlarımız gezerek e, beslenirler. O da hiç yağ çıkmamasına sebep olur. İsterlerse böyle bir çile yaşamadan rahatça kurbanın geriye kalan günde de eşleriyle, dostlarıyla zamanlarına geçirebilirler.